İki takıma da başarılar diliyoruz. Giresunspor Altınordu mücadelesi başlamak üzere. Erkan Engin düdüğü çaldı, maç başladı. Rıza'dan sıyrılma düşüncesindeydi. Veysel destek, destek veriyor. Şimdi Cihan. Cihan geldi. Ortayı yaptı, gol pozisyonu ama dokunamıyor hiçbir Giresunsporlu. Alican son olarak dokunamayan futbolcu. Görüntüye geldi pozisyon tekrar. Rıdvan tek top oynama düşüncesi başarılı değil ama atak devam edecek. Şimdi bir kafa vuruşu, kaleci iki hamlede. İki hamlede topu kontrol ediyor Tolgahan. Halil İbrahim pasını da verdi ve topu kapıyor şimdi Alican. Giresunspor atağı. Jones Carioca, Rıdvan gol pozisyonunda, yerde, karar penaltı. Giresunspor penaltı kazanıyor. Rıdvan yerde, karşılaşmada yirmi dördüncü dakika. Çok güzel bir ara pası. Tekrar izleyeceğiz pozisyonu. Sevgili seyirciler, yirmi dördüncü dakikada Rıdvan yerde, karar penaltı. Jones Carioca geliyor. Carioca vuruyor, topu ağlarda. Giresunspor bir, Altınordu sıfır. Tekrar İsmail Dinler. Jones Carioca. Jones Carioca hareketlendi. Arif'le birlikte iki on dokuz numaralı futbolcu koşuyor ama Arif'in müdahalesi son dokunanda Carioca diyor Erkan Engin. Tekrar pozisyonu izliyoruz. on dokuz numaralı iki oyuncunun koşusu sonrasında sonuç alamadı Giresunspor. Hatalı bir pas Cihan'dan. Şimdi Göksu topu aldı. Havalandırıyor. Ters bir kafa vuruşu var. Kaleci Eser. Rıza karşıladı savunma. Carioca araya girdi. Carioca vuruyor, dışarı gidiyor. Rıza'dan büyük bir hata. Carioca araya girdi. Ancak isabetli bir vuruş yapamadı. Tolgahan yerden bir pas. Tekrar ceza sahasına doğru top gönderildi ama kaleci Tolgahan'a pas oldu bu. Şimdi üçe üç yakaladı Altınordu. Ta karşı karşıya aşırtıyor ve top ağlara gidiyor. Taha'nın golüyle beraberlik geliyor. Taha'nın golüyle beraberlik geliyor. Maçta seksen sekizinci dakika.
seksen sekizinci dakika Giresunspor bir, Altınordu bir.
Altınordu'nun golü on yedi numara Taha Balcı.
Tekrar izleyeceğiz. Degaj, seken top savunmanın da arkasına düşüyor. Orada müdahale yetersiz. Taha araya giriyor ve topu bu şekilde ağlara gönderiyor. Farklı açılardan tekrar tekrar gol ekranda. Ve Erkan Engin son düdüğü çaldı. Maçın sonucu Giresunspor bir, Altınordu bir.